Selamun aleyküm arkadaşlar. Epeydir video atmıyorduk. Arkadaşlar hayırdır, bir şey mi oldu? Niye atmıyorsun video gibi e, sorular soruyorlar WhatsApp'tan şeyden. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Kendi işlerimizden dolayı, e, benim işim sadece bu hayvan işi değil. E, kendi işlerimiz de var. Yoğun bu sıralar şu e, evimizin merdivenini falan da yaptırıyoruz. E, ben yaşlı adamım, yorgunum. Ondan dolayı videolara biraz ara verdik. Evet, şurada işte damızlık aldığımız hayvanlar buralarda. Dur bakayım, burası karanlık gözükmüyor. Neyse, şimdi bu o kadar e, önemli değil. Burada da bir yavrumuz var. Şimdi şöyle diyeyim. Video atılacak ama yani şey yok. E, anlatacak bir pozisyon yok. Hayvanlarımız hep aynı hayvanlar. Başkasının oraya gidip de videoda çekmedik. Nasip olursa çekeceğiz hayırlısından. Ee, şu işlerimizi biraz toparlayalım. Arkadaşların kümeslerini de çekeceğiz. Değişik hayvanlar göreceksiniz. Şimdi ben kendi kümeslerimde hep aynı hayvanlar olduğu için e, ondan dolayı çekmek istemedim. Arkadaşlar da diyor ya abi sade horozlarını göstersen yine yeter. Aslında yetmez. Ee, şimdi bir de arkadaşlar Kıbrıs'tan bile soran oldu. Bu tavukların kıçında arkasına yara oluşuyor. O yarayı iyileştirmek için bir ilaç yapıyorlar. Ben kullanmadım. Pamukova'dan Gültekin kardeşimiz e, orman mühendisi. O birkaç sefer kullandı. Hayvanları iyi etti. İşte bu şeyden atmıyorum şimdi. Göstermeyeceğim ama Face'ten yine o resimleri atacağım. Face'ten benim e, Face kanalımdan numaramı zaten atmıştım. Face'ime girerseniz bu akşam inşallah unutmazsam e, o ilaçların resimlerini atacağım. Hayvanlarınızın dışkı çıkardığı yerde yani e, ağrı falan, ağrı derken yani yara oluşuyorsa ondan düzeltiyormuş arkadaşımız. E, onu kullanabilirsiniz. Onun şeyini ondan dolayı da bu videoyu yapayım dedim. Yukarıda da şimdi civcivlerimizin geçenki videodan sonra ne kadar geliştiklerini size göstereceğim inşallah. Evet, şimdi yukarıya doğru gidelim. Yemimizi verdik.
Bunlar da yumurta aldığımız tavuklarımız. Şuradan şöyle şimdi devam edeceğiz. Kümeslerimizin yerleri bozuldu. Merdiveni yapıyoruz. Çok dikti. Ee, biz de yaşlandık. Bu da Plymouth'umuzun oğlu. Burada bayağı bir erkekleşti bu da. Daha atlatıp görmedik. Bir kardeşi de yukarıda. Onları göstereceğim şimdi size inşallah. Onu diyordum işte, buraları böyle şey yaptığımız için buralarda çalışma var. Ondan dolayı kümesleri buraya aldık. Bu kümeslerin seyyar olması çok işe yarıyor. Daha önceki videolarda anlatmıştım. Kiracı da olsanız istediğiniz gibi alıp götürebilirsiniz. Bak bunun üstündekini aldık, işte buralara koyduk. Bu şekilde şey yapıyoruz. Burada da yeni çıkmış yine civcivlerimiz var. Hani bakalım. Hani, hani kızım. Göster bakayım civcivlerini. Göster bakalım. Dur dur, yavaş yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, civcivler burada. Maşallah maşallah. İnşallah gelişecekler. Şöyle. Evet, hoş geldin, hoş geldin.
Selamünaleyküm, hoş bulduk.
Aleyküm selam. Hayırdır inşallah.
Hay maşallah. Horoz almaya geldim.
Horoz almaya geldin. Horozumuz yok. Horozumuz yok.
Yumurta.
Yumurtamız da yok. Ha, sen sade gezmeye geldiysen hoş geldin. Evet arkadaşlar, bu merdivenimizi bu şekilde buralara beton yaptık. Bu kümeslerimizi de buradan kaldıracağız. Oraya da sonra beton dökeceğiz. Burada yaşlandığımız için çıkamıyorduk dik merdivenlerden. Burada bu şekilde inşaat çalışmamızı da yaptık. Gayet rahat çıkıyoruz şimdi. İnşallah mermeri de yaptıracağız nasip olursa. Şimdi yukarıdaki civcivlerimizi görelim. E madem geldin sen şu videoyu şöyle çek ya bana.
Ben anlamam.
Anlamazsın sen.
Anlamam.
<laughs>
Bozarım her şeyi.
Öyle mi?
Efendim.
E, hoş geldin. Hayır mı?
Bulduk. Hayır ya. Şey, bizim kayınço yeğen sana şey getir, bir şey getirmiş de. <laughs> He.
He. Neyse bakalım, ben şimdi video çekiyorum şu hayvanlara da.
Sen çek, çek bir o camiye gitti şimdi.
He.
Gelecek, kahveye gelirsin.
Tamam, kahveye çay içmeye geliriz bakalım.
Tamam, hadi oldu.
Tamam hadi bakalım.
Horoz sonra alırız hadi.
<laughs> Tamam tamam. Evet. Şimdi Şuradan şöyle yukarıya devam ediyoruz. Buradan devam ediyoruz. Kümeslerimizi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Civcivlerimizi şöyle bir bakalım. Bayağı geliştiler. Şuradan şöyle şu civcivlerimize bir bakalım. Oh oh oh. Hani in bakayım. Gelin. Gel. Alın bakayım, biraz yem atayım size. Alın bakayım. Günden güne büyüyor işte arkadaşlar. Görüyorsunuz hayvanlarımızın gelişme şekillerini. Fiziklerine, şekillerine bakın arkadaşlar. Gayet güzel geliştiler. Şimdi bunlara yumurtalı yem vereceğim aslında. Burada da öteki yavrularımız var. Bunlar biraz daha büyüdüler. Şimdi bunlar yumurtalı yem istedikleri için <laughs> biraz telaşe yapıyorlar. Yumurtalı yemi az sonra yapacağım onlara. Vereceğim, yiyecekler. Hadi yerinize bakayım şimdilik. Hadi yerinize. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Geçenki videodan yani bir hafta on gün mü oldu bilmiyorum ne kadar oldu. Hayvanlarımız ne kadar değişti, fiziklendi, şekillendi. Bunlara gece yemi verdiğim için akşamları on on birde her gece bunlara gece yemini bu şekilde veriyorum arkadaşlar. Hayvanlarımız gayet sağlıklı ve fizikli gelişiyorlar. Şimdi buradakiler de bayağı büyüdü artık. Buradaki civcivlerimizi nasip olursa e, e, buraya alacağız. Buradakilerini aşağı indireceğiz. Aslında şu Plymouth yavruyu aşağı indirmem lazım. Bu artık kendine geldi, düzeldi. Gel bakayım. Gel bakayım oğlum. Gel, gel, gel. Gel. <laughs> Hani benim oğlum? Haniymiş benim oğlum? He? Gayet güzel şekillendi bakalım.
Gel, gel. Hadi siz yerinize girin bakayım. Yerinize girin. Yerinize girin. Tamam, yumurtalı yem vereceğim biraz sonra size. Hadi gir. Gir, aferin. Bak, bak eşeğe bak. Gayet güzel, yakışıklı bir yavru olacak bakalım. Gel, gel. Gel oğlum. <laughs> Hadi bakayım benim oğlum. Tamam. Arkadaşlar yani bu videoyu e, dediğim gibi şey için çekiyorum. O ilacı atacağım. Bu imparatorumuzun oğlu işte üç sekiz dediğimiz yavrumuz bu. Damızlık ayırdık kendimize. İlk defa böyle bir kilolu çıktı onlardan. Bakalım onu deneme amaçlı kullanmaya devam edeceğiz. Buralarda hayvanlarımız var. Evet, burada da yumurtamızı alalım. Bu yumurtamızı alalım. Evet arkadaşlar. Yumurtaları özel yerlerde bu şekilde biriktiriyoruz. Şurada şöyle on on üç yumurta oldu bir kuluçkalık. Şimdi bir kuluçka tavuk bulursam inşallah onları yatıracağım. Ya nasip. Burada neyimiz varmış? Burada da gözükmüyor. Evet arkadaşlar. Bu kümeslerimizdeki hayvanların hepsini biliyorsunuz. Fazla bir şey, şey yapmayacağım. Gel bakayım, sen de erkekleştin mi artık? Gel. Evet, gözükmediği için iyi şey yapmıyor. Şurada. Evet, gel bakayım oğlum. Gel bakalım oğlum. Gel, gel, gel benim oğlum. Gel bakayım. Gel benim oğlum. Evet arkadaşlar, bunu güzellik yarışına hazırladığımız hayvan. iki tane bunlar. Boyu fiziği dev gibi. Kilosu da iki beş yüz elli arkadaşlar bunun. Bir daha yoklama yaptığımız zaman inşallah e, kilosunda kimde varsa yarışacak nasip olursa.
Yani üç dört sefer atlattık. Yine ikmalları kısa ama e, o kadar önemli değil. Çünkü uzun yapamıyoruz. Taşın tırnağını bantladığımız halde çok yara veriyor. Bakalım, güzel bir hayvanımız, hayırlısı olsun. Arkadaşlar bu videoyu bu kadar kısa yapıyorum bugünlük. Ee, şöyle diyeyim. Ee, ben Face'imden hayvanların işte dışkı çıkarırken kıçlarında yara olan e, olduğu için birkaç yerden sordular. Şimdi bu kanaldan atmıyorum. Face'imden resimlerini atacağım. İnşallah oradan bakarsınız. Şimdilik herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Bir iki gün sonra daha güzel videolar çekeceğiz nasip olursa. Hoşça kalın.